Merhaba arkadaşlar, <laughs> iyi günler. Şimdi Survivor'ın gerçekleri Part iki ile karşınızdayız arkadaşlar. Bu arkada çalan müzik ne bu arada?
Mozart.
Arkadaş ben sana Mozart mı çal dedim ya? Sen man kafamızın nesin? Ben sana Mozart mı çal dedim?
Kanki hip hop bulamadık, Mozart verdik bu sefer.
Tamam neyse kalsın bari. Arkadaşlar şimdi Survivor adasında yemek... Ulan bu arkadaki tip de benim şeyimi bozuyor ya, şeklimi bozuyor da neyse. Arkadaşlar <laughs> ikinci... <laughs> Allah konuşamıyorum. Neyse arkadaşlar, ikinci planımız Survivor adasında yemek veriliyor muydu? Verilmiyor muydu? Ge- tüm gerçeklerle şimdi karşınızdayız. Allah aşkına şu arkaya bir güzel bir fon müziği aç bak, kafam şey oldu. Mozart'tan gitti bak, konuşamıyorum.
Tamam, değiştireceğim.
Psikolojim bozuldu, aç bir radyo mu açacaksın? Ne açacaksan aç, bir şey aç. Arkadaşlar şimdi Survivor adasında yemek veriliyor muydu? Bunu anlatacağım size. Gerçekleri konuşmanın zamanı geldi artık. Çünkü geçti bilene. Şimdi arkadaşlar bana haksızlıklar yapıldı. Çok haksızlık yapıldı. İşte bilmem ondan sonra ne, çok çok haksızlıklara uğradım. Daha çok konuşacağım şeyler var. Bu part iki. Part bir anlattım. Şimdi part ikideyim. Survivor'da yemek veriliyor muydu? Evet arkadaşlar, şimdi bunu açıklıyorum size. Survivor'da şöyle gerçekçi dürüst konuşacağım size. Hiçbir şeyin yalanını konuşmayacağım size. O yüzden dolayı tüm gerçekleri konuşmanın zamanı geldi artık ve herkes çenesini kapatsın, sussun ve beni dinlesin. Anladın mı? Neyse, söyleyeceğim şu tüm gerçekleri. Arkadaşlar Survivor adasında yemek verilseydi bir kere ben yetmiş iki kiloya düşmezdim. Yani o zamanlar gittiğimde yarışmaya seksen altı kiloydum. yetmiş iki kiloya düştüm. Şu anda doksan üç filanım yani. Yemek verilmiyordu ama şöyle bir gerçek vardı. Ee, sadece yarışmaya giderken, o da yarışmalara giderken üç günde bir. Bende yalan yok kardeş. İstiyorsa kanımdan test yapsınlar. O yediğim ananasların testini yapsınlar. Ya da o yediğim muzların testini yapsınlar. Ya da ne bileyim. üç günde bir giderken arkadaşlar sadece bayılmasın diye, yarışmacılar bayılmasın diye bir enerji hapı veriliyordu. Şöyle bir tane bir tablet, ufak bir tablet. Hatta kanımda testini yapabilirler. Çıkar da yani hala bilmiyorum. Gerçi dört yıl geçti, çıkar mı bilmiyorum. Bir dilim muz veriyorlardı, ufak bir dilim muz. Gerçi onları ben adada da buluyordum zaten. Bir de ufak dilim ananas veriyorlardı. Onun yanında bir de Gatorade içeceği veriyorlardı. Yarışmadan otuz dakika önce bunları içiyorduk arkadaşlar. Yalan değil. Sadece ufak parçalar veriliyordu. Doğruya doğru konuşmak gerekirse bunlar veriliyordu üç güne bir. Fakat bunlar arkadaşlar, bunları verseler bile bunlar zaten insanın yani günlük ihtiyacı çoktur. İnsanın et yemesi lazım, insanın ne bileyim yani e, sağlıklı beslenmesi lazım. Sadece bir üründen bu olmaz. Ve biz de a, ne zaman yarışma olacak diye açlıktan çünkü ölüyorduk arkadaşlar. Ne zaman yarışma olacak diye o ananas, bir dilim ananasa muhtaçtık arkadaşlar. Ve onu veriyorlardı yani doğruya doğru veriyorlardı.
Ee, bir de şöyle bir şey oluyordu. Arada bir böyle sürprizler oluyordu. Yani yarışmada ne bileyim böyle iki haftada bir arada bir gene Acun kıyak geçiyordu. Hamburger ve- veriyordu yani bir parça hamburger mi ne böyle bir şeyler. Sandviç veriyordu yani o da kamera arkası. Çok aç olduğumuzda yani o da arada bir veriliyordu. Çok değil yani öyle on günde bir filan on ha?
Kanki so- sobayı getirdim. Sobayı getirdim sobayı. <laughs> Oğlum üşümedim.
Ve ben burada filmden bahsediyorum. Ben burada şeyden bahsediyorum. Sen bana getiriyorsun sobadan bahsediyorsun. Manyak mısın nesin? Bir şey anlatıyorum ben burada Survivor'ın gerçeklerini.
Kanki üşüdük, götümüz dondu lan.
Neyse dur bir dakika. Arkadaşlar bunlar veriliyordu. İşte haftada iki günde bir şey on günde bir böyle ufak bir e, sandviç de veriliyordu. Bu da bir gerçek yani. İşin gerçeği. Kardeşim sen bunlar işin gerçekleri. Başka ne vardı? Başka ne veriyorlardı? Onun haricinde hiç yemek vermiyorlardı. Zaten ha o un veriliyordu. O da zaten bir kilogram veriliyordu. Yalan değil. Haftada bir veriliyordu. O zaten bir günde bitiyordu o unlar. Ondan sonra yani yemek falan verilmiyordu. Gerçekçi olan. Ha şöyle yemek veriliyordu. Yani yarışmaya gittiğimizde, ödülü kazandığımızda zaten ödüllerin içerisinde yemek vardı. Sadece bunlar vardı yani ödüllerin içerisinde yemek vardı. Onun haricinde yemek falan verilmiyordu arkadaşlar. Tüm gerçeklerle karşınızdayım. Merve Oflaz'a ise Merve miydi o Survivor'da yemek veriliyor mu diyen? Kimdi o kız?
Galiba Merve'ydi.
Merve'ye de gelmek istersek şöyle Büyük Saracay. Ona da şöyle söyleyeyim. Belki onların döneminde yemek veriliyor olabilirdi. Çünkü onların döneminde yani ne bileyim artık rating yoktu, bir şey yoktu. Yani her rahattı çünkü kazanılan para kazanılmış zaten üstümden, anladın mı? Herkes rahattı, o yüzden onlara belki yemek veriyorlardı. Her söyleyeceklerimi söyledim işte. Survivor'da yemek yoktu. Sadece ufak parçalar halinde yemekler, şeyler veriliyordu. Sadece öyle ananastır, muzdur, bir de Gatorade'tir. Onun haricinde yok. Zaten onları ben ormanda da buluyordum. Dağın tepesine gittiğimde muz bulmuştum hatta. İlk muzu ben buldum. İlk e, bademi ben buldum. İlk mangoyu da ben buldum. Bunları zaten ben buluyordum. E zaten bizim adadakiler hiçbiri bir şey yapamıyorlardı ki. İlk balığı da ben tuttum arkadaşlar. Balığı da ben tutuyordum. Yani ben olmasam zaten açlıktan tam öleceklerdi. Çok merak ettiğiniz konuya değindim. Survivor adasında yemek veriliyor muydu, verilmiyor muydu? İşte size tüm gerçeklerinden döndüm. Hayır arkadaşlar, yemek verilmiyordu. Fakat üç günde bir işte yarışmaya giderken sadece bir dilim ananas, bir dilim muz, bir de Gatorade içecek veriyorlardı. Onun haricinde bir şey değildi. Onun haricinde yemek falan verilmiyordu. İşte on günde bir de öyle tesadüfen çok yorgun olduklarında görüldüğünde bayılmak üzere olanlar için de öyle on günde bir Acun'da kıyak yapıyordu. Sandviç veriyordu. Gerçekleri konuşmak gerekirse bunlar. Ha şimdi arkadaşlar ben bunları neden açıklıyorum?
Ben bunları açıklamak zorunda değildim. Bunları meydana çıkartmak zorunda değildim. Neden mi açıklıyorum? Çünkü Survivor'ı popüler yapan benim. Ee, Survivor'ı ünleten benim. Ve sonunda haksızlıklara uğruyorum. Arkadaş ikinci Survivor'ın finaline gidiyorum. Kayar Temiz'e. Beni içeri almıyorlar. Bu şimdi sizin yaptığınız adalet mi Acun Medya? Bunu çok merak ediyorum. Benim gibi ünlü eden Survivor adamı içeri almıyorsunuz. Bunları siz bana yaparsanız ben de tüm gerçekleri açıklarım yani. Ve onu bırakın, Survivor adasına gidiyorum. Adaya giderken arkadaş popüler yapan dünyanın parasını üstünden kazandınız. Parayı yiyeceksiniz, trilyonları siz yiyeceksiniz. Ben de burada oturacağım böyle ha. Fışık. Bende öyle göz var mı? O halde ben de gerçekleri söylerim. Yani hiçbir şeyden so- korkmam. Gerçekçi olmak gerekirse gerçekleri söylerim. Hiçbir şeyden de çekinmiyorum. Tüm gerçekler artık yüzüstüne çıkacak. Bundan sonra daha part devamları geliyor. Söyleyeceğimi söyledim. İyi. Ben Survivor o kadar rating yaptırayım, kazandırayım. Siz ekmeğini yiyin ha. Var mı öyle kurnazlık? Ha? Hadi bakalım madem var. Bundan sonra biz de gerçekleri konuşacak artık. Söyleyeceklerimi söyledim. Gerçekleri konuştum. Herkes ona göre artık ne yapacaksa yapsın yani. Hadi kolay gelsin.